Handbolun konuşulduğu HentbolKolik ekranlarından herkese merhabalar. Ülkemin güzel insanları, umarım haliniz keyfiniz yerindedir. Bu içeriğimizde Kadınlar Süper Ligi 5. haftayı geride bıraktık. Bunun değerlendirmesini yapacağız. Ama öncelikle bir milli ara var. Milli aradaki bilgilendirme yapacağız. Kadınlar Euro Cup 2026 arası var. 16 Ekim'de millilerimiz Macaristan'da oynayacak ve 19 Ekim'de ise Türkiye'de Ankara'da Danimarka'yı ağırlayacağız. Bunu da kadınlarımıza başarılar dilemekle içeriğimize başlayalım. 5. haftayı geride bıraktık. Güzel maçların oynandığı bir hafta oldu. Yine çekişmeli maçlar vardı. Buna dair de hemen sonuçları sizinle paylaşayım. Bursa Büyükşehir Belediyesi 3 Evler Spor Salonu'nda MC Sistem Yurdumu konuk etti. Bu maçta 42-19 ev sahibi Fatih Hoca'nın öğrencileri kazandı ve liderlik koltuğunu bırakmamaya yemin etmişler. İkinci maçımız ise Göztepe Odunpazarı maçıydı. Gerçekten de kritik bir müsabakaydı. İki takımın da 2 puana çok ihtiyacı vardı. Burada da deplasman takımı olan Odunpazarı 2 puanı alarak Eskişehir'e döndüler. Gerçekten de bir can suyu olarak geldi bu 2 puan. Diğer maçımız Üsküdar Belediyesi evinde Yeni Mahalle'yi konuk etti. Burada da 34-26 ev sahibinin kazanmasıyla sonuçlandı. Ve kritik bir maç olan ve haftanın kapanış maçı olan Ortahisar Belediyesi evinde Armada Praxis Yalıkavak'ı konuk etti. Gerçekten yine tartışmalı bir müsabakayı geride bıraktık. İki takımın oyuncuları da gerçekten de gergin bir maç yaşandı ve akabinde 30-27 ile deplasman takımı mücadeleyi kazandı diyelim. Bütün maçları değerlendireceğiz. Ve puan durumuna geçelim. Bursa dediğimiz gibi 5 maçta 4 galibiyet 1 beraberlik aldı ve puanı 9'a çıkardı. Gerçekten de bırakmak istemiyor liderlik koltuğunu. İkinci sırada bir maç eksiğiyle Üsküdar Belediyesi var. 4 maçta 4 galibiyet namağlup şekilde yollarına devam ediyorlar. Onların da 8 puanı var. Üçüncü sırada Armada Praxis Yalıkavak'ı görüyoruz. Onların da bir maç eksiği var. Onlar da 4 maçta 3 galibiyet 1 mağlubiyet aldılar. 6 puandalar. Dördüncü sırada iyi bir çıkışla Odunpazarı Spor Kulübü'nü görüyoruz. 5 maçta 2 galibiyet ve 3 mağlubiyetle 4 puanı aldılar ve bu 2 puan onlara gerçekten de bir can suyu olarak geldi. 5. sırada Ortahisar Belediye'yi görüyoruz. 4 maçta 1 galibiyet, 1 beraberlik ve 2 mağlubiyetle 3 puandalar. 6. sırada Göztepe 4 maçta 1 galibiyet, 1 mağlubiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyetleri var ve 3 puandalar.
7. sırada MC Sistem Yurdum var. 5 maçının 5'ini de oynadılar. 1 galibiyet, 1 beraberlik ve 3 mağlubiyetleri var. 3 puandalar ve ligin son sırasında Yeni Mahalle Belediye'yi görüyoruz. Onlar da 5 maçta 5 mağlubiyet aldılar ve puansızlar hala diyelim ve ilk maçımıza geçelim. Bursa evinde gerçekten de Yurdum karşısında rahat bir maç oynadı. Fatih Hoca ligin maçın ilk dakikasından 15. dakikasından sonrası farklı yediler deneyerek MC Sistem kalesine gitmeyi denedi. Bu maçta dediğimiz gibi farklı 7 alternatiflerini oynadığını gördük. Fatih Hoca kafasında farklı yediler deneyerek farklı oyun kurgularıyla bize güzel bir maç izletti. Buradan da Bursalı oyunculara gerçekten de tebrik ederiz. Bize güzel maç izlettikleri için. Maçın ilk yarısı 18'e 9 bitti Bursa üstünlüğüyle. İlk yarıda Sevilay İmamoğlu Öcal gerçekten de 6 metrede çimento kardı. <laughs> Kalesine duvar ördü. Mükemmel bir başarı vardı kurtarış performansında. Fatih Hoca maç boyunca farklı oyuncular ve farklı kombinasyonlar deneyerek MC Sistem'de dediğim gibi bize farklı alternatif ataklar denedi. Kontra ataklar deneyerek bize farklı bir maç izlettiler. İlk yarı ayrı, ikinci yarı ayrı farklı oyuncular ile sağlam savunma yaptı Bursa. Yani ilk 15 dakikada Sibel'i mesela Sibel Gündoğdu'yu izlerken savunmada daha sonralarında göremedik. Çünkü dediğim gibi farklı kombinasyonlar denedi Fatih Hoca ve başarılı da oldu. Bursa kanatları yağmur oldu. Yurdum kalesine gol oldu. Yağdı resmen. Çünkü 17 gol sadece kanat oyuncularından geldi. Emine Gökdemir'in 8 golü vardı. Zigura ve İgneva yine şahane işler çıkardı bu arada. Orta oyun kombinasyonunda, oyun kurmada gerçekten de başarılı bir maç izlettiler. Ve Bursa emin adımlarla dediğimiz gibi liderlik koltuğunda oturuyor ve sanırım bu şekilde devam edeceğini izlenimini, vibe'ını bize veriyor diyelim. Ve Göztepe maçına geçelim. Göztepe'de kritik maç. Haftanın gerçekten de kritik maçlarından bir tanesiydi. Odunpazarı'nı ağırladılar. Eskişehir ekibinin ve Göztepe'nin gerçekten de 2 puana ihtiyacı vardı bu maçta. İki takım da galibiyet parolasıyla çıktı maça. İlk yarıda pozisyon açısından Odunpazarı daha etkinli. Belki de 3-4 gol farkı ile soyunma odasına da gidebilirdi. Ancak bulduğu pozisyonları gole çevirmekte zorlandı. İlk yarıda 18-17 tamamlandı Göztepe üstünlüğüyle.
İki takımın savunmasına baktığımız zaman iyi bir performans ortaya koyduklarını izledik. Odunpazarı bu maçta daha istekli göründü. Ancak yine oyunu kurma anlamında zorluklar yaşadığını da gördük. Burada Odunpazarı'nda Ceren Demirçelen güzel bir performans izletti bize. 10 gol ile takımın en skorer oyuncusu oldu. Göztepe'de ise 11 gol ile maçın skoreri Sevilay oldu. Göztepe'de Özge Yakar ve Berfin Avinsu Zengin Odunpazarı kalesinde etkili olan diğer isimler var. 6'şar golle gol katkısı sağladılar takımlarına. Odunpazarı'nda ise Betül Yılmaz savunmada iyi işler yaptı. Ayrıca da 6 gollük katkı sağlayarak bu maçta kendini daha farklı bir Betül Yılmaz olarak gösterdi bizlere. Kaptan Esra Ertap bu maçta diğer maçlara göre daha fazla süre aldığını gördük. Savunmada iyiydi ve 3 gol katkısı da Esra'dan izledik. Bu da Odunpazarı'nın maç sonuna 35-36'lık skorla 2 puanı aldığını izletti. Hakan Hoca'ya ve Odunpazarı'lı oyunculara tebrik ediyoruz buradan ve gelelim bir diğer maçımız Üsküdar Yeni Mahalle. Üsküdar yine dediğimiz gibi emin adımlarla ilerleyen bir başka takımımız. Burada Yeni Mahalle kalesinde ikinci golü 9. dakika 30. saniyede gördü. Kaleci Tuğba Özbek bu dakikaya kadar 4 net gol pozisyonunda kurtarış yaptığının altını çizelim. Gerçekten de ilk dakikalarda, yani maçın ilk 10 dakikası performans açısından iki takımda da savunmada çok iyiydi. Kalede çok iyiydi. İlk yarı 15-12 Üsküdar üstünlüğüyle sona erdi. Üsküdar'da Fanta ilk yarı hiç süre almadı. Maçın toplam süresinde 2 gol katkısı izledik Fanta'dan. Bir diğer şeyde ikinci yarıda Nina Abramovic kalede etkili bir performans gösterdi ve Yeni Mahalle ataklarında golü kesti. Üsküdar'da Sinem Vatan Güney bu maçta çok az süre aldı. Yasemin Şahin ise hiç oyuna girmedi. Serkan Hoca dinlendirmeyi tercih etti bu maçta. Üsküdar ikinci yarıda Ayşenur Kara'nın kanattan attığı gollerle güzel ataklar izletti. 7 gol atan Ayşenur Kara takımın skoreri oldu. Üsküdar evinde hata yapmadı ve yoluna namağlup bir şekilde devam ediyor dediğimiz gibi. Bu da onlara pozitif bir katkı sağlıyor ve biz izleyenler için de keyifli bir müsabaka olduğunun altını çizelim.
Gelelim lig haftanın son maçı Trabzon'da oynandı. Yani yine çok Ortahisar maçına ve Yalıkavak maçlarının aslında keyifli bir maç olacağını dile getiriyorduk. Keyifli de oldu ancak gerilimi yüksek bir maç olduğu için sürekli bir yani maçın içerisinde 60 dakika boyunca bir gerilim vardı. Oyuncular arasında bench kenardaki durumlar, yani teknik heyet olsun, taraftar olsun. Buna ben şunu yoruyorum. Hakem çifti Mesut Erdoğan ve Muhammed Turan bu maça yönetimsel anlamda çok fazla şeyi olmadı. Yani bu gerilimi durdurabilecek bir çift olduğunu düşünmüyorum. Çünkü maçı gerçekten de çok gerilim çok tırmandığı için bunu durduracak bir hakem yapısı değildi. Karadeniz bölgesi hakemleri bu arada, altını çizelim. Ortahisar bencinde gerçekten bu haftada çok fazla bir itiraz mekanizması çalıştı. Burada da maçı değineceğiz. İlk yarı 13-15 Yalıkavak üstünlüğüyle kapandı. İlk yarıda iki takımda da sert savunma yaparak başladı. Özellikle Armada Praxis Yalıkavak kontra ataklar ile gol aradı. Ceylan Aydemir'in kontra ataklar sonucu attığı gollerini izledik bu maçta. Normalde Yalıkavak'a çok fazla kanat oyunlarıyla şey yapamadık. 2-3 haftadır böyle bir izlenimi yoktu ama Ceylan Aydemir bu maçta gerçekten de mükemmel katkı sağladı. 22. dakikada Gülcan ve Monika arasında geçen iki pozisyon yaşandı. Gülcan'ın Monika'ya sert müdahalesi vardı. Hakemler faul verdi. Başta kenarda Ortahisar yardımcı antrenörü Murat Hoca itirazdan sarı kart görmüştü ve sonrasında da Gülcan'a bu pozisyon sonrasında 2 dakika çıktı. Yani kafalarda burada soru işareti bu şekilde barındı. Pozisyon sonrasında Gülcan'a 2 dakika verilmemişti ama Murat Hoca'nın itirazlarından sonra sarı kart Murat Hoca'ya gidiyor ve sahaya dönüp tekrardan Gülcan'a 2 dakika gösteriyor. Bu da dediğimiz gibi gerilimi tırmandıran sebeplerden bir tanesiydi. Çünkü Gülcan da olaya anlam veremedi. Yani 1 dakika sonra Gülcan'a 2 dakika gösterildi. Bu da hakemlerin artık takdirine kalmış bir şey olarak yorumluyoruz. İlk yarıda Ankara Ombescu'nun yokluğunda Yağmur Bembeyaz takımı adına güzel kurtarışlara imza attı. Aynı şekilde Ortahisar'da da Halime İslamoğlu kritik kurtarışlar yaptı. İlk yarıda iki takımın da pivotları gol bulamadı bu arada. Farklı bir istatistik bu da. Gerçekten de normalde Nurceren Akgün Göktepe'den beklediğimiz performans maçı açar, kilidini açardı ama iki takımın da pivotu golsüz geçirdi ilk yarıyı. İkinci yarının hemen başında Şükran Beytekin'in bulduğu gol Sofya'ya faul yaptığı gerekçesiyle iptal edildi. Ortahisar baş antrenörü Sedat Yavuz hakemlere VAR'a gitmelerini ve pozisyonu incelemelerini dile getirdi ve itirazdan sarı kart gördü. Burada da yine dediğimiz gibi gerilim had safhada ve maçta dediğimiz gibi bench hiç durmuyor Ortahisar bench'i. Çünkü bir itiraz, yoğun bir itiraz mekanizması çalışıyor. Kart hakkını dolduran Ortahisar'da otomatikman 2 dakika cezası aldığı için bir oyuncu eksik olarak devam etti pozisyon sonrasında. 33. dakikada ise Ortahisar bence Ceylan Aydemir'in golünde ayağı çizgide olduğu için, yani olduğunu iddia ettiği için ihlal belirterek şiddetli bir itirazda bulundu ve pozisyon sonrasında hakem oyunu durdurdu. Sedat Yavuz Hoca'ya kırmızı kart gösterdi. Kırmızı kart sonrasında ise Ortahisar 2 dakika cezası daha aldı ve 2 kişi eksik oynamaya devam etti ve Sedat Hoca'yı tribüne çıkardılar. Bu dakikalardan sonra zaten maçın gerilimi de arttı. Yani bunu biz kenardan izleyenler bile çok fazlasıyla hissettik. Çünkü oyuncular arasında bile bir gerilim çok fazla yaşanmaya başlamıştı. Bu dakikalardan sonra maçın gerilimi yüksek ve 44. dakikada Kübra Nur Sarıkaya ve Ceylan Aydemir arasında kısa bir sürtüşme yaşandı. Faul sonrasında Kübra Nur Sarıkaya topu bırakmadığı için 2 dakika cezası aldı ve hemen sonrasında Arife Özdemir'in Eda Nur Burhan'a yaptığı faul sonrası 3. 2 dakika cezasını kendisine getirdi ve kırmızı kart görmesine neden oldu ve Arife'yi de tribüne göndermiş oldular. Maçın dediğimiz gibi son dakikasına kadar yani oyuncular arasında hakemlerin bu anlamda psikolojik anlamda yönetemediği bir durum vardı. Çünkü yani maç bir 10 dakika daha oynansa belki de tatsız bir şey izleyeceğiz. Yani oyuncular kendi arasında da gerçekten de bir elektriklenme yaşayacaklar. Bunu görmediğimiz iyi oldu. Ancak Beşirli Spor Salonu'ndan Yalıkavak 30-27'lik skorla galip ayrıldı. Bu da Yalıkavak'ı dediğim gibi 3. sırada tutmayı başardı. 6 puana getirdi. Diyelim 5. hafta bu şekilde sona erdi. Dediğimiz gibi bu hafta milli ara var. Milli ara sonrası 6. haftada görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın. Bizde kalın.